Son zamanlarda çok popüler olan K-pop Demon Hunters yani İblis Avcıları oyununun hatta oyuncularının karakterlerini bulma oyunuyla sizlerleyiz. Bugün yanımızda çok kalabalık bir ekip var. Hepiniz hoş geldiniz dostlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Oo!
Hoş bulduk.
Sen beyaz atlı prenses misin? Nasıl geldin beyaz atlı Emircan?
Abla bak beni izle.
Aa! E nereye gitti?
Nerede?
Geri geldi.
Hiçbir şey olmuyor abla öldüm.
Oho.
Arkadaşlar haydi o halde başlayalım. Bu arada hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuza like atmayı bir de hype özelliğini kullanmayı lütfen unutmayın. Bu kanalımız yeni bir kanal. Lütfen destek olalım. Dostlar hemen başlıyoruz. Amacımız bunları bulmak. Bunlar dediğim de arkadaşlar oyuncuları bulmak. Aa, bu, bu kızın
Yo,
Abla Ömer'e bak ne
adı neydi?
hiç görünmüyor abla.
oluyor?
Arkadaşlar kızın Mira'ydı.
Abla
<clears throat> Aa, bu, bu çocuk ne biçim çocuk kız gibi ya. Neyse bulduk.
bu kız değil.
Roman, romancı.
Değildi. Aha arkadaşlar üste çıkacağız büyük ihtimalle üstte. Bir kale yapmışlar. Aha burada. Burada da bir çocuk var.
Aa, hiç görünmüyor.
Arkadaşlar evet.
Hangi çocuk?
Bu çocuğun ismini bilmiyorum. Burada da bir tane çocuk var.
Bunu ben de bilmiyorum.
Bu Emircan'ın favori çocuğuydu. Bu hangisiydi?
O.
Jino Jino Jino.
Jino Jino. Aha burada da kız var. Bu neydi bu? Bir dakika.
Zoe.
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 Heh. Arkadaşlar mor olan Rumi. E, siyah saçlı olan Zoe. E, kırmızı saçlı olan da şeydi.
Abla bu yok.
Neydi?
Mira.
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 Sürekli unutuyorum arkadaşlar ya. Kusura bakmayın ama hatırlayacağım. Aha! Bu Rumi.
Aa, hiç görünmüyor.
Rumi'ciğim merhaba canım. Aa, bayağı geldik arkadaşlar şu an. Aha solda küçük küçük piramitte. Küçük piramit. Arkadaşlar bu arada piramitleri görmek ister miydiniz?
Aa Mira.
Ben çok isterdim.
Ay bu ne abla?
Ay nereye geldik? Aman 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 aman. Her yer bembeyaz.
Heh, buldum.
Arkadaş, aha buradaymış. Kafam karışmıştı.
Ben de göremedim abla.
Evet. Hmm, arkadaşlar nerede acaba şuralara bakalım şu ağaçların buralara. Aha burada var bir tane bir çocuk erkek karakterlerden. Ya şu hediye talebi niye çıkıyorsun git başımızdan. Allah Allah. Şimdi arkadaşlar burada şey var. Emircan'ın fav karakteri.
Nerede? Ben niye göremiyorum?
Ee, Neredesin? Kesin üstte bir yerlerdedir. Şu üste çıkalım çıkalım. Aa no.
Bu çok kolay ya.
Abla bekleyin geldim.
Aa, arkadaşlar
Abla bunlar niye bu kadar
Ama ben
boşuna çıktım ya.
kolay?
tıklıyorum. Bu gitmiyor.
Bazen şey olmuyor tam tıklanılmıyor evet. Bende de oluyordu. Aha buradaymış. Bu Rumi mi? Yok erkeklerden birisi ama isimlerini erkeklerin bilmiyorum arkadaşlar. Erkekler demon zaten onlar onlar iblis o yüzden onların ismini bilmiyorum. Ee,
Abla ben kaldım.
Oo burada.
Ay arkadaşlar.
Abla ben de bekleyin.
Bekliyoruz gel gel. Arkadaşlar bu arada 15. seviyeye kadar gelmişiz. Çok iyi, çok hızlı gidiyoruz. Rumi! Benim favori karakterim Rumi oldu arkadaşlar. Rumi böyle çok sevimli geliyor bana. Saç rengi falan çok tatlı. Bir de Rumi e, yarı e, iblis olduğu için hani böyle arkadaşlarına ihanet etmek istemiyor. İyi kalpli aslında. Bunun böyle olduğu için ben Rumi'yi daha çok sevdim. Sizin favori karakteriniz hangisi?
Benim Mira ya.
Mira mı? Kırmızı saçlı olan değil mi?
Hı hı. Evet. Çok güzel.
O da çok havalı evet. Louis de havalı. Arkadaşlar bence üç kızın üçü de havalı. Ama bence ya bir dakika ne de bu ya?
Evet.
Sabahtan arıyoruz.
Jinu da havalı. Jinu Jinu.
Neredesin?
Jinu da havalı. Jinu zaten erkeklerin arasındaki tek havalı olan bence o.
Abla ben
Diğer erkekleri çok beğenemedim arkadaşlar ya.
Aa Jinu'yu buldum.
Aa ben Rumi'yi buldum. Bir dakika Rumi değildi bu. Mira, Mira.
Bu Mira.
Mira'nın saç rengi de çok tatlı.
Ama karıştırıyorum ben de.
Evet isimlerini çok karıştırıyorum arkadaşlar ya. Yüzlerini falan karıştırmıyorum da isimleri çok karıştırıyorum. Aha buradaymış.
Abla.
Pembe kafalı adam. <laughs> Ee, nerede ki?
Ah, abla.
Aa ağacım buradaymış. Koş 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 koş.
Yine mi bu ya?
Evet bu çocuğu çok koymuşlar.
Evet.
Nerede bakalım?
Aha.
Aha solda arkadaşlar. Emircan'ın fav karakter.
Oley.
Abla yarı iblis Rumi buldum.
Aha.
Aa,
Aa Zoe.
vay.
Şimdi burada buraya koymuşlar ya arkadaşlar çok şey olmuş şapşikçe olmuş o.
Acaba nerede? Troll.
Ee, arkadaşlar bu arada hız bobini verdi oyun bize. Onu kullanırsak daha hızlı ilerleyebiliriz.
Evet sana verdim.
Şimdi buraya baktık yok, buraya baktık yok. Aa.
Gittikçe küçülüyor bir şey oluyor.
Ben de yarı iblis Rumi buldum. Of, şu tavuğun bacağından bir ısıracağım var ya.
Kort diyor abla.
Hırt diye. <laughs> Güzel olurdu. Ay nerede ki? Aha burada küçük koymuşlar. Arkadaşlar giderek zorlaşıyor bu arada fark ettiyseniz.
Evet.
Hey, bu yere basabiliyor muyuz?
Abla,
Ha basabiliyormuşuz. Bu ne?
ay bu kim?
Zombi ben de onu şey sandım. Aa buradaymış çok küçük. Ay arkadaşlar.
Aa.
Arkadaşlar kakalı bir yere geldik gerçekten.
Üf, abla çok kötü kokuyor.
Üf çok kötü kokuyor gerçekten de.
Çok kötü
Koku, koku bile yapmışlar arkadaşlar. Kokuşuk kokuşuk. Aa düştüm. Ay bir şey diyeceğim bulamadım.
Öf, abla.
Ha buradaymış. Gelin gelin burada. Tamam.
Ben diyorum orada ne gördüm ben?
İyi saklamışlar bu arada. Aha bunu da bulduk.
Aa
Mantar şapkalar, mantar şapkalar. Kesin mantarların altına ya da şu evin içinde de olabilir. Yok.
orada mı abla? Hı.
Mm-mm. Kesin mantarların altına bir yere sakladılar. Şöyle aşağıdan bakacağım. Ay yok.
Evin arkasında. Aa burada abla.
Evin arkasına bakmamıştım.
Hemen göster.
Hemen evin arkasına koşalım.
Go Kylie go.
Aha işte buradaymış. Huu.
Şimdi kesin evin içinde bir yerdedir. Oo evin üst katı da var.
Aha buldum.
Nerede?
Buldum. Abla gel.
Nerede?
gel. Abla gelsene abla. Aşağıdayım.
Aşağıda mı evin? Bakayım.
Abla görmüyorum ben kediyim ya.
Ha pardon ya. Ay arkadaşlar senin karakter kedi olduğu için <laughs> emin olamadım. Bir şey diyeceğim.
Çok tatlı abla.
Dorişkom nerede? Dorişkom'u kaybettik. Bir başlangıçta gördük sonra gelemedi.
Ben ondayım abla.
Oo, 10 mu? Biz 31'e geçtik şimdi.
Bu ben bir tek önden
Oley.
Gelemiyorum.
önden gidiyorum galiba.
Ee, Arkadaşlar 32'ye kadar geldik. Yani %53'ünü tamamlamışız. Bence çok iyi gidiyoruz. Ay arkadaşlar şöyle aquaparkı sevenler var mı?
Evet.
Ben çok severim. Aquaparklar güzel.
Ben de seviyorum da gidemiyorum.
Evet arkadaşlar şimdi aquapark sezonu yakında kapanacak. Aha burada. Emircan senin favori karakterinin adı neydi o erkek olanı, siyah saçlı olanı? Jinu mu? Jinu.
Evet abla.
Jinu. İsimlerini ezberlemeye çalışıyorum da ondan soruyorum. Aha bu şey değil miydi Zoe?
Hı, bakayım abla evet.
Uuu, üşüdüm üşüdüm. Dağdan elma düşürdüm. Elmamı yediler. Bana cüce dediler.
Abo bana dediler.
Cücelikten çıktım. Kazıklara basacaktım az kalsın. Bulamadım burayı. Aha dondurma külahının bu arkasında kesin. Yuu buldum. Bu kimmiş Zoe?
Ya ben bulamıyorum ya.
Arkadaşlar başlangıçtaki dondurma külahının orada.
Heh, tamam.
Oo arkadaşlar kurbiş canavarı. Bu arada ben şu kurabiyeyi çok seviyorum. Şu damla çikolatalı olan var. Aşırı seviyorum. Çok güzel oluyor.
Ay evet abla çok güzel.
Vallahi.
Peki.
Olsa da yesek. Bu video bizi birazcık acıktırdı.
Evet abla.
Arkadaşlar bu videoyu izlerken kimler yemek yiyor? Lütfen yoruma yazar mısınız? Ee, bulamadık.
Nerede bu ya?
Aa gerçekten zor.
Abla burada.
Nerede? Üstte mi? Aha buldum tamam.
Abla. Üstte.
Aa biz bunu nasıl görmedik abla?
Evet. Arkadaşlar epey bir uğraştıktan sonra sona ulaştık. Şu an çikolatalı çok güzel bir yerdeyiz. Acaba burada nerede? Hı hı.
Buldum.
Nerede nerede nerede? Ben de ben de. Aha.
Abla gel gel.
Kedicik bulmuş tatlış kedicik.
Yok.
Ay buldum.
Evet.
Bir dakika bu hangi? Ha buldum tamam.
Aa.
Oo tamamladık be.
Geldim.
Bitti abla.
Huhu!
Hoş geldin.
Arkadaşlar tamamladık sonunda. Hepinize çok teşekkür ediyorum dostlar. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugün K-pop Demon Hunters avatarlarını bulma oyunuyla karşınızdaydık. Eğer hala abone değilseniz abone olup videomuza like atarak bize destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kal.
Hoşçakalın.
Tıttırı.